Bismillahirrahmanirrahim. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. En kalbi muhabbetlerimizi buradan ve buradan Mısırlı ve Suriyeli bütün bir mazlum ve mustazaflara buradan gönderiyor. Hepsini Allah için selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burada bulunmak önemlidir. Çünkü burada bulunmak şahitlik demektir. Burada bulunmak önemlidir. Çünkü burada bulunmak sıddıkların, salihlerin yanında olmak demektir. Burada olmak çok önemli. Allah için kıyama durmanın, zalimlerin karşısında mazlumun yanında olmanın, şehitlerin kanının âli ve üstün olduğunu işaret etmenin, yüce olduğunu ilan etmenin bir işaretidir burada bulunmak. Burada bulunmak önemlidir. Çünkü burada bulunmak bir vefanın ifadesidir. Bir vefa diyorum çünkü hepimiz İhvan'ın evlatları, İhvan mektebinin ürünü, İhvan okulunun talebeleriyiz. kırk beş yaş ve üzerine bakın. Her birimiz elinde Fizilalil Kur'an olan Şehit Seyyid Kutub'un alnının teriyle yazdığı, kanıyla suladığı, samimiyetiyle ispat ettiği, şehadetiyle taçlandırdığı Fizilalil Kur'an gibi Kur'an'ın gölgesinde gölgelendik. Kolumuzun altında bu mektepte okuduk ve İslam'ı bu konuda belledik. Biz burada bulunmak vefadır. Burada bulunmak vefadır diyoruz. Çünkü burada bulunmak vefa, Hasan el-Benna Üstad'ın risaleleriyle beslenmiş olmanın, onlara olan vefa borcunu ifade etmenin işaretidir. Burada olmak önemlidir. Burada olmak, oraya olan vefa duygusunun taçlandırılması, kişinin Allah'a olan ahdini yerine getirmesi ve yeryüzünün eczasını ve aksamını buna şahit tutmaktır. Onun için burada olmak sıradan bir şey değildir. Gecenin bir vaktine kadar el açıp yalvarmak, birlikte yakarışta bulunmak, saf bağlamak, yönelerek yönelerek Allah'tan istemek, mazluma kalbi yakınlık duymak, el açıp onlar için sızlanmak, kalbi kırık bir şekilde Allah'a yönelmek şüphesiz az buz bir iş değildir. Allah'ın hoşuna gidecek, meleklerin sırtımızı sıvazlayacağı, her birinin şahit olacağı önemli bir davranış ve harekettir. Burada bulunmamız berekettir, burada bulunmamız mübarektir ve burada bulunmamız çok önemlidir.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah!
Dün bize öğretmenlik yapmıştı. Dün bize öğretmenlik yapmıştı İhvan. Fizilalle, Şehit Seyyid Kutup, Abdülkadir Ude, Hasan el-Benna ve diğerleriyle bizleri beslemişti. Bugün de, bugün de İhvan bizleri eğitiyor. Bugün de bizleri kaybolan bir değerimizi hatırlatıyor. Şehadet bilincimizin yeniden dirilmesine vesile oluyor. Bugün İhvan bizi yeniden eğitiyor. Bugün İhvan bizim kalbi dirilmenin, haykırarak yükselmenin, çarkı düzeni dümeni bozuk bu gidişe dur demenin en güzel yolunu ve yöntemini bize öğretiyor. İhvan bize ölmüş değerlerimizi yeniden hatırlatıyor. Bizi silkeleyerek yeniden kendimize gelmemizi sağlıyor. İhvan bizim yeniden dirilmemiz için bize fiili bir dua ediyor. Yeniden dirilişin meşalesini tutuşturuyor. Vaktiyle Hasan el-Benna'nın babası Hasan el-Benna'ya demişti ki, oğlum, oğlum demişti Hasan, Üstad Hasan el-Benna'nın babası, oğlum Hasan gel benim gibi kitap yaz demişti. Gel benim gibi kitap yaz. Ne uğraşıyor, kapı kapı dolaşıyorsun. Ama böyle bir ortamda Hasan el-Benna tatlı bir tebessüm göndererek babasına, baba sen kitap yaz, ben de insan yazacağım. İnsanlık alemi yarın ne yazacağımızı birlikte okuyacak demişti. Babasının, babasının hangi kitabı yazdığını bilmiyoruz. Ama Hasan el-Benna şimdi de tarih yazıyor. Hasan el-Benna'nın evlatları ve öğrencileri bugün dünyayı sallıyor. Dünya istikbarını haddini bildiriyor. Silahların üstüne göğsünü siper ederek haddini bildirecek büyük bir direniş muştusu olarak karşımızda duruyor. Hasan el-Benna'nın evlatları bir ders veriyor bizlere. Hanımları görüyorum. Bunları görünce oradaki hanımları hatırlıyorum. Hanımlar demişler ki bizi niye Adeviye'ye almıyorsunuz? Bizi niçin Rabia'ya, Nahda meydanına almıyorsunuz? Yoksa cennete kadınların gitmesini istemiyor musunuz demişlerdi. Her biri haykırarak, yumruklarını havaya kaldırarak, büyük bir meydan okuyarak, cesaretin örneğini ortaya koyarak meydanlara yürümüşlerdi.
Sonra yaşlıları görmüştük. Onlar da eğ, eğile büküle, kırık dökük halleriyle her biri meydana koşuyordu. Adeviyye meydanına koşuyordu. Evlatları engel olmaya dursun. Onlar her şeye rağmen meydana koşuyor, evlatlarına karşı çıkıyorlardı. Bu bana bir sahabeyi hatırlatmıştı. O bir savaşa katılmak üzereydi. Ebu Dücane babası ya da onlardan bir tanesi. Yaşlı ve topal idi. Israrla cihada, savaşa katılmak istiyordu. Etrafındaki evlatlar yalvarıp yakarıyor. Elini ayağını öpüyor, yalvarıyor. Baba ne olur yaşın çok geçkin, sen bu savaşa katılmasan olur mu diyorlardı. Çok rica ediyoruz. Sana bu konuda minnet duygularımızı ifade ediyoruz. Babacığım ne olur sen bu savaşa katılma. Hani biliyorsun sen özürlüsün, ayağından da sakat. Bu halinle savaşa gelmesen diye rica etmişlerdi. Ama o onlara dönerek çelik dolu bakışlarını evladının gözüne mıhlayarak evladım demişti. Yoksa cennete topalları almıyorlar mı? Yoksa topalların şehit olmasına müsaade etmiyorlar mı?
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bugün yine bir tarih yazılıyor. Bugün bir tarih yazılıyor. Kadınlardan bir tanesine, televizyonlarımızdan birinin muhabiri Adeviyye meydanında yaklaşıyor. Kur'an okuyarak üzerinde tefekkür eden bir hanım öğretmenin yanına. İhvandan bir hanıma, burada ne işiniz var? Büyük bir katliamlar da oluyor, hala evinize dönmeyecek misiniz deyince. İnsanlara izzet ve haysiyet dersi veren o kadın onlara büyük bir muallimlik yapıyor. Ders verdiği öğrencileri gibi onlara ders veriyor. Onun şahsında biz Türkiye'lilere, dünya Müslümanlarına da ders veriyordu. Ben oy verdim diyordu, oy verdim. Oyumla birini seçtim. Bu benim irademi beyan demektir. Bu kendi irademi ortaya koymam demektir. Eğer irademle seçmişsem yine irademle alaşağı ederim. Benim iradem üzerinde kimse hipotek koyamaz. İrademi hiç kimse engelleyemez. Hiç kimse benim oy verdiğim bir insana, başıma tac yaptığım bir insana, cumhurbaşkanı yaptığım bir insana ben indirmezsem başka biri indiremez. Benim irademe ipotek koyamaz demişti.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ben irademin haysiyetini koruyorum. Ben irademi beyan ettim, bunun onurunu ve izzetini koruyorum. Ben irademi tekrar alıncaya kadar, gasp edilen hakkımı alıncaya kadar buradayım. Dün benim burada bir kız kardeşim öldürüldü. Onun hazin naaşına bakarken ben onun yolundan ayrılmaklı, o gitti burayı terk etmedi, kendim için vefasızlık addederim. Benim de onun yolunda olmaklı canıma minnet bilirim demişti. Bununla haddi zatında büyük bir ders veriyordu. Kim bilir belki de minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhedullah aleyh feminhum men kadâ nehbeh ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîle ayetini hatırlamak ne kadar da yerinde olur. Allah buyuruyordu. Onlardan, o müminlerden öyle civan mertler vardır. Öyle erkek oğlu erkekler vardır. Öyle yiğitler vardır ki Allah'a vermiş oldukları söze sadakat gösterdiler. Kimi şehit oldu, kimi de şehit olacağı günü beklemektedir. Onların sözlerinde bir değişiklik bulamazsın. Onlarda bir sadakatsizlik göremezsin. Onlarda bir döneklik göremezsin. Onlar sözlerine sadık kimselerdir.
Tekbir! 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 Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
İhvanın liderleri eğer ciğerparelerini gözünün önünde kurşunların önüne sürüyorsa, eğer gençler tanklara meydan okuyarak göğüslerini siper yapıyorlarsa, eğer canı pahasına milyonlar, yeryüzünün şahit olmadığı kalabalıklar o meydanları dolduruyor ve terk etmiyorlarsa, eğer dört bin şehide rağmen insanlar evladım git seni Kur'an'a feda ettim diyorlarsa, siz bu onurlu hareketin karşısında dünyevi hiçbir istikbarın, dünyevi hiçbir gücün ve silahın karşı duramayacağından emin olun. Allah'ın gücü ve nusretinin yanında olacağından da emin olunuz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Şehit olan birinin babası yanına gelerek, şehit olan evladının alnını sıvazlayarak, bir öpücük şehit olan evladının alnına dokundururken, evladım her baba gibi ben de isterdim ki seni damatlık elbiseler içerisinde göreyim.
Her baba gibi ben de seni bir damat olarak görmek isterdim. Ama Allah'a kasem olsun. Seni şehadet elbisesi içerisinde görmek ve seni damatlık elbiseler içerisinde görmekten daha fazla sevindirmiştir. Diyorsa eğer bir baba, bu onurlu ve izzetli duruşun, bu haysiyetli tavrın karşısında dünya istikbarının fazla dayanması mümkün görünmüyor. Bir de Suriye'yi hatırlamak gerekir. Suriye canımız, kanayan yaramız, sızlayan vicdanımız. Anlaşılan ders alınmadı. Müslüman Kürtleri Halepçe'de katleden Saddam'dan ibret alınmadı. Emin olun, Beşşar'ın da sonu tüm zalimler gibi helak olmaktan farksız olacak. Halkın iradesi o zalimin de defolup gitmesine vesile olacak. Onun da bertaraf olmasına vesile olacaktır. Sadece zulmün karşısında mücadele edere etmek, sadece zulmü beyan etmek yetmez. Zulme karşı çıkmak, zalime destekçi olmamak da boynumuzun borcudur. Bunu yapmak da büyük bir vebaldir. Allah'ın kahhar sıfatının tecellisini muciptir. Rabbimden niyaz ederim bizlere onurlu dirilmeyi, haysiyetli durmayı, bu onurlu kalabalıkların şu var buradaki mevcut hazirunun izzetli duruşunu korusun, kitleleri olarak dalga dalga yayılmasına vesile olsun ve insanlara çarkı düzeni dümeni bozuk bir gidişe dur demeyi nasip etsin. Yakın zamanda bir gezi hadisesi olmuştu. Aynısı Mısır'da tezgahlandı. Şimdilik, en azından şimdilik başardıklarını söyleyebiliriz. Bu yarın Türkiye'de de tezgahlanmak isteniyor. Gazze'de aynı şey Hamas için de uygulanıyor. Tunus'ta ve diğer yerlerde de bu oyun tezgahlanıyor. Yarın bizim daha göz açık, daha birlik ve beraberlik içerisinde kalbimizin sıcaklığını duyuracağımız, el açıp yalvaracağımız, yakarış ve dualarımızı Rabbimize göndereceğimiz, hep birlikte Allah'tan isteyeceğimiz günler bizim için çok önemli. Birliğimiz artık dünden daha önemli. Bu oyunları ters yüz etmenin, oyunları başına çevirmenin, bu tezgahlanan oyunlara karşı daha uyanık olmanın yolu bizim birlik ve beraberliğimizden, birbirimize kol kanat gerişimizden, omuz omuza davranışımızdan ve bizim saf bayrarak vahdet içerisinde bulunmamızdan geçer. Bir olayla noktalıyor, sizlere veda ediyorum. Ahmed İbni Hanbel Ahmed İbni Hanbel yanından birine diyordu ki, sen şu gökteki yıldızı görüyor musun, nedir? Diyordu ki bu Süreyya yıldızıdır. Allah'a kasem ederim diyordu. Bana deseler ki ümmetin vahdeti için, ümmetin birliği ve beraberliği için seni Süreyya yıldızına çıkaracağız. Sonra da oradan yere çalarak paramparça edeceğiz. Her bir parçan toz buz olarak dağılacak. Ama bunun karşılığında da ümmet birlik ve beraberlik içerisinde olacaksa, bunun için benim böyle olmam gerekliyse, tereddütsüz cevabım evettir. Beni yeryüzüne çalsınlar ama ümmetin birlik ve beraberliği olsun, vahdet üzere bulunsun, insanlık tek yek vücut olarak hakka ve hakikate sahip olsun. Bahusus hepinizi tebrik ediyorum. Buradan Mısır'a selam gönderiyorum. Hepinizin şahsında şehitleri selamlıyorum. Seyyid Kutup Hasan el-Benna'yı selamlıyorum. O onurlu şahsiyetli duruşu selamlıyorum. Dünyanın her tarafına selam gönderiyorum. Buradan Mısırlı, Suriyeli ve diğer taraflardaki bütün kardeşlerimize birlik ve kalbi dayanışmamızı, onlarla birlikte olmamızı ilan ediyor. Hepinize selam ediyor, bağrıma basıyor, dualarınızı bekliyor ve bu birliğimizin devamını niyaz ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tekbir! Tekbir!
مجد تليد، وسيروا بها نحو مجد تليد.
Tekbir! Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ey Allah!
أخي إن متنا نلقى أحبابنا، فروضات ربي أعدت لنا.
Çok kıymetli Müslümanlar, biliyorsunuz ki canlı yayınlarda Nakba'da